Sizlerle beraber şöyle kamera yapayım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ramazan ki benki.
Roblox'a giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle yüzünü göster.
Oynayalım arkadaşlar.
Buna bakmayacağım. Şuraya bakacağım. Evet arkadaşlar, kameramızı kapatalım.
Arkadaşlar LDG
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuzun kamerası birazcık eğri olduğu için. Evet arkadaşlar. Şimdi
Kaan 32.
Siren Kafa oynuyoruz. Siren Kafa mıydı? Siren Polis mi?
Arkadaşlar bilmiyorum arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Evet girdim arkadaşlar. Burada Ramazan Han Kral var. Şimdi arkadaşlar bu oyun birazcık korkutucu. Bugün bizi... O arkadaşlar o iyi. Şöyle bu arada Ediz Yahat'ı biliyor musunuz? Ediz Yahat'la da oynadık. Oo, burası biraz tehlikeli Ramazan Bey.
Aynen düştüm arkadaşlar ama arkadan geliyor.
Evet, ben size ikinci seviye bekliyorum derken burada korkunçlar. Arkadaşlar burası korkunç korkunç şeyler başlıyor. Ramazan'ı bekleyelim bile böyle yapsana.
Ben niye çıkmaz oraya?
Be yavaş yavaş yap.
Orada takılırım orada.
Kardeş iyi olman lazım kardeş. Çok iyi. Be kamerayı yanlış yapan direkt kendine doğru. Ha. Evet arkadaşlar şimdi
Ben buraya nasıl çıkacağım?
direkt düştün de dur.
Ya al sen yap arkadaşlar.
Arkadaşlar dur kardeş, sen de oyna, telefon kapanmasın.
Arkadaşlar yapamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada takılıyorum arkadaşlar. Kaan 2 dakika yapacak.
Ne oldu? Arkadaş senin telefon kasmaya başlamış ha. Dolayısıyla sil bazı uygulamaları.
Tamamdır arkadaşlar, oldu.
Dağıt dağıt. Evet girdi arkadaşlar. Evet arkadaşımız yanımıza geldi Ramazan Kankara.
Evet arkadaşlar, evet.
Evet arkadaşlar cesaretle birlikte atlıyoruz.
Oh my god.
Arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyoruz.
Bu hatta arkadaşlar bana.
Arkadaşlar korkmaya başlıyorum. Vallahi korkuyorum ha. Arkadaş.
Arkadaşlar bir yere indik. Sen neredesin?
Ben...
Ananı şey vuruyor. Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor be?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar.
Ha arkadaşlar burası birazcık korkunç gibi gözüküyor. Ramazan buraya gelir misin?
Bu ne?
Kardeş ayva yedik vallahi.
Tövbe. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Arkadaşlar ses geliyor.
Arkanda! Arkanda! He, çok korktum.
Arkadaşlar beni öldürdüler.
Evet arkadaşlar arkadaşımızı öldürdüler. Şimdi arkadaşımız Ramazan Emiş'le birlikte.
Ben nereye gideceğim?
Ve vallahi şuradan git. Ve koşacağım ve arkandaydı, gördüm ben seni. Ve vallahi koş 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 koş, şimdi arkanda. Şimdi oradan arkadaşlar merdivenden çıksın. Ve koş. Ve merdivenden çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar orada bir titreme hastalığımız var.
Nereye geldi? Bu niye geldi?
Arkadaşlar Siren Kafa arkadaşımızı maalesef
Ben korkarım.
arkadaşlar yukarıdan düştük. Aşağıdan düşseydik aşağıdan.
Geliyor.
Ve koş çabuk. Bütün hızınla koş da gel.
Ya Kaan yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız Ramazan.
Arkadaşlar korktuğum için yapamıyorum. Çok korkunç. Geliyor.
Ve bu birazcık hızlı koşar ha. Koş koş koş. Ve koş. Ve koş koş koş, çabuk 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 çabuk. Hayır. Aman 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 aman. Vallahi korkarım ha. Ve sen de konuş o sırada burada.
Arkadaşlar Kaan yapmaya çalışıyor. Çünkü çok zor. Seviye çok zor arkadaşlar. Kaan zar zor yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video birazcık zorlaşacak. Çünkü arkadaşımızın telefonu birazcık kastığı için hep.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Abo. Ve koş koş. Aşağı atla aşağı. Evet arkadaşlar kurtulduk. Evet arkadaşımız geldi çünkü oraya takılıyordu.
Allah'a şükür.
<gasps> Arkadaşlar kapanıyormuş.
Bu ne?
Bunu biliyor muydunuz? Kapanıyormuş.
Hayır.
Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Şimdi burada takıldık. Şimdi bu video birazcık uzun sürecek. Ha, şöyle 3. Ve çabuk çabuk çabuk.
Ya basamam arkadaşlar.
Ve şey yapacağım. Orada bak, orada tuş var tam diye bak şuradaki. Arkadaşlar görüyorsunuz siz de bakın şurada.
Basamaz.
Ve zıplayacaksın Allah'ım. Arkadaşlar burası da korkunç gibi.
Arkadaşlar. Bekle beni orada. Geliyorum. Yallah.
Arkadaşlar birazcık şimdi oyunumuzun neden böyle korkunç olduğunu size şimdi açıklayayım. Ve kardeş niye düştün?
Ben ne bileyim bir yerde takılır düşer.
Garaj sakin sakin yap. Düşmez o. İlk seni tuzak için. Arkadaşlar kanala şuradan bir abone olmak için şuradan da bir like atın arkadaşlar lütfen.
Ve bu düştü gene.
Birazcık abonemiz çoğalsın arkadaşlar. 10-15 abone olalım. Şimdi bu seslerle alakalı bir şeyimiz var. Ay koş çabuk. Arkadaşlar tuş, zıplama tuşu alabilirsin. Şimdi arkadaşlar Ramazan Bey sizlerle konuşsun.
Evet arkadaşlar Kaan yapmaya çalışıyorum bu arada.
Ha arkadaşlar şimdi anladık arkadaşlar taktiğimizi.
Anlamış arkadaşlar.
Onun telefon biraz şey çok araba.
Arkadaşlar korkunç bir şey. Kaan geliyor. Kaan. Ya Allah bismillah.
Ve senin bu arada telefon çok fena kasıyor ha. Ve vallahi telefondaki oyunlar sil ha bazı.
Arkadaşlar. Sileceğim arkadaşlar çünkü.
Sevmediklerini sil. Vallahi çok kötü olur.
Arkadaşlar evet arkadaşlar Kaan geliyor.
<gasps> Ve bunu hızlı hızlı yapmak gerek.
Arkadaşlar Kaan zorlanıyor. Ben de zorlanıyorum arkadaşlar.
Biraz sen Gidebilin ha. Ben gidebilirim.
Arkadaşlar.
Koş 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 çabuk. Aman düştük gene.
Arkadaşlar biraz zor arkadaşlar. Öyle olduğuna bakmayın.
Oğlum bir canavar geliyor.
Arkadaşlar.
Tak.
Arkadaşlar çok zor.
Tak. Tak.
Arkadaşlar çok zor.
Tak. <gasps> Hayır ya, düştü arkadaşlar Thompson.
Gerçekten. Buna be.
Sen oradan geçebilirsin. Arkadaşlar bu arada telefonlar değiştirdik. İşte şuna ha arkadaşımız bastı. Teşekkürler.
Hadi.
Dinozor. Ve çabuk.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar geçti, alabilirsin kankacım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bu seviyemize geldik, bu seviyede.
Bu ne?
Ha çok kolay abi. Şöyle ha şimdi şuna yaklaştık mı? <gasps> Aman aman düşüyor düşüyor be. Bir yavaş ol. Ben birazcık burada çalıştırma yaptım kendime, o yüzden biraz iyi. Arkadaşlar burası da kapalı. <gasps> Arkadaşlar burası açılıyor ve cin geliyormuş.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Arkadaşlar bir ya be sakin olarak gel. Kafana göre hızlanma. Ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar zorlanmayacağız inşallah.
Şöyle
Ya.
şimdi düştüm mesela, öldüm. Şimdi ne olacak söyleyeyim. Baştan başlayacağız. Yok baş.
Arkadaşlar biz yapıyoruz. Ben
Kara ha yaklaştı mı? Bak kardeş iyi yap burayı.
oldu.
Arkadaşlar bekleyin.
Ya Allah diyorum. Ya Allah. Arkadaşlar yine de girdik ve oldu.
Ve yavaş ol lütfen. Bak aha şimdi zıpla.
Ya Allah. Bura ben nasıl tutarım?
Şimdi dur kardeş dur. Zıpla.
Ya Allah.
Evet arkadaşlar arkadaşımız geldi.
Geldik.
Ve biraz zor bela açılıyor be.
Kapı açın. Aha.
Ha açıldı açıldı çabuk ha.
Bu ne be? Elektrik. Bu ne?
Arkadaşlar yukarı. <gasps> Bak bak. Ana dur dur dur.
Elektrik var.
Şimdi geçtim. Tamam ben geçtim. Ana öldüm.
Bu çok zor.
Arkadaşlar adam bey öldü. Şimdi bak cırı.
Ve en baştan başladı bu.
Nasıl? Hayır arkanda arkanda. Heh.
Ha.
Şimdi cins olacak arkadaşlar. Evet şimdi geri devam ediyoruz. Güreş bir son bekle. Aha tamam. Arkadaşlar aman Allah be bu ne?
Hayır ya, son anda ayağımdan vurdu.
Oha arkadaş bu ne be, dana gibi kesildin.
Son anda ya.
Arkadaşlar işte orası birazcık zor bu seviyede.
Bana da orada nerede?
Ya bunlar bebek iş arkadaşlar. Şimdi size eğer abone olursanız açıktım.
Çıktık. Arkadaşlar çıktık. Allah şükür.
Ve Allah'a şükür deme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet şimdi cins olacağız arkadaşlar. Şimdi boş çabuk.
Şimdi bak 3 2 3 bas bas bas. Evet arkadaşlar, bunlar birazcık benim için bebek işi çünkü ben çalıştım derken arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar Kaan öyle. Ve merdiven var. Önden sen git.
Be ayva yedik, aman aman. Be yardım et. Be yapamıyor buraya.
Ve ok var.
Onu. Ve işte o cinlere yakalanmaman lazım. Arkadaşlar son bir şansımızı deniyoruz arkadaşlar.
Ve beraber gittik.
Ve bu nere?
Ücü. Ücü.
Ve bu öcülerden ben birazcık beklerse fark ediyormuş. <gasps> Ve arkadaşlar salak gibi geçmedik arkadaşlar en sondaki seviyeden şimdi. Ve hızlı ol hızlı. Ve cinleri yakalamaya başlayacak bizi. Arkadaşlar bitti zannettik. Ve oldu arkadaşlar. Ramazan Han Kanal çabuk. Arkadaşlar oldu ve arkadaşlar yepyeni bir seviyeyle birlikteyiz.
Yes.
Görüyorsunuz. Aa, arkadaşlar kafamız değdiği için de öldük. Ramazan Han Kral devam ediyor.
Git geçtim çok kolay. Dedi Kaan gene zor bir şey var burada.
Ya çok kolay abi şu. Abo baştan başlayacak arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar taktikler durun arkadaşlar. Beynimizi kullanalım.
Ya biraz sakin olsaydın çok bir şey değil. Orada zıpla bence.
Yo ben kenardan geçiyorum.
Ben oradan zıpladığımda geçtim ha.
Tamam abi o zaman. Şimdi hızlandı.
Geç. Zıpla. Ne zıpla?
Evet arkadaşlar.
Zıpla.
Oyuncu kılın. Ve vallahi ben burada vallahi videoyu bitirebilirim.
Arkadaşlar birileri geliyor.
Evet arkadaşlar bebekler bizim için ecelimiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar şöyle böyle. Aa, bebe buldum. Ben buldum. Ama ben yapamadım. Sen de öldün. Arkadaşlar orada bir şey var. Ramazan.
Ha en baştan başlamak.
Ha arkamda. Ha be. Be yap yap. Be şuradan git.
Koş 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 koş.
Ramazan seni takip ediyorum.
Ben bilmem ki nereye.
<gasps> Bebe zıpladı arkamızda arkamızda. Onu.
Ya ben bulamadım.
Be yapamıyor. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay diyoruz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.